Efsane foto. Alacağım.
Bizden aldığın hayvanlarla mı çoğaldı?
Aynen.
Ya.
Onlardan çoğalttım ben. İşte bu sene de ödeme başlıyorduk.
Evet.
Küpelemesini yaptık.
Evet.
Dedik ki Mustafa dedik, senin biraz şeymiş dedik, sana şeyle yapalım.
Evet. Ulaşımızda iç içe. Elinize sağlık. Şu anlık kurtardık, herhangi tehlike yok.
Hatta bir teyze köyü boşaltıyorlar başkanım. 80 yaşlarında bir teyze kalıyor. En son bizim arkadaşlarımız buldular. Herkes onu arıyordu. İleride göstereceğim mahallenin içerisinde.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Başkanım hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hayvanlardan giden var mı? Ölen var mı? Hoş geldiniz.
Başkanım öğlenleri akşama kadar Balandız bölgesindeydik.
Evet.
Sonra başkanım bu tarafa çekti. Akşamda sabahları bu bölgedeydik.
İyi, iyi. Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Kendimiz de elimizden geldiği kadar şey yaptık. Bacım geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Kara vardı.
Geçmiş olsun.
Razı olsun, gece yarısı binamız başkanımız itfaiye gönderdi. Yani şu anda itfaiyemiz arka tarafta evlere müdahale ediyor. Sağ olsun şu karşıdaki ev de benimdi. O da yardımcı oldu binamız başkanımız.
Faydalanmışsın. Biz de hemen görüşeceğiz daire başkanımızla.
Aşağılarda yaralı var, onları getireceğiz.
Vali Bey.
Hoş geldiniz. Sağ olasınız.
Sonra aşağı doğru yayıldı başkanım. Şu anda Kocapınar'a kadar, şu yanan bölge şu anda burada. Işıklı'nın üstüne kadar geldi, bu bölgeye kadar geldi.
Dün buraları boşaltıyoruz demiştim.
Evet başkanım, burası boş şu anda.
Yok, şu Çamlıca.
Evet, orada da tedbir alındı.
Vali Bey'in açıklaması öyle.
Evet başkanım, Çamlıca'da yukarıya doğru kaydı önce bir. Ama rüzgar durunca aşağıya doğru geldi.
Sonra rüzgar değişti. Yangının ilk çıktığı nokta olarak tespit edilen Silifke'nin Kırtıl mahallesindeyiz. Buradan yangının yayıldığı tahmin ediliyor. Kırtıl, İmamuşağı, Balandız, Metçem Çimento Fabrikası'nın olduğu o alanda, geniş bir alanda yangın 13 Ağustos öğle saatlerinden bu yana devam ediyor.
Doğal olarak gece hava araçlarıyla müdahale etmek pek mümkün olmuyor. Ancak gündüz saatlerinde şu anda hava araçlarıyla da müdahale ediliyor. Karadan da Sayın Valimiz Atilla Toros'un koordinasyonunda hem havadan hem karadan çalışmalar devam ediyor. Biz de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak diğer kurumlarımızla beraber yangın söndürme koordinasyonu içerisinde araç gereç personellerimizle beraber müdahalelerde bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi Kırtıl'da çok geniş bir alan zarar görmüş. Evlerin %70'i yanmış. Yine İmamuşağı'nda aynı şekilde. Balandız'da ormanlık alanda çok zarar görmüş. Çimento fabrikasına bölgeyi de gezdik. Orada şu anda fabrikaya henüz bir zarar söz konusu değil. Tedbirler almış. Bir tehlike de şu anda görünmüyor. Ancak tabii ki tamamen söndürme çalışmaları bitmeden tehlike geçmiş sayılmaz. Hem havanın rutubetsiz olması, kuru olması, bunun yanında çok kuvvetli Poyraz'ın olması işleri bir hayli güçleştiriyor. Sadece kurum ve kuruluşların araçları, gereçleri, personelleriyle bu mücadele devam etmiyor. Her zaman olduğu gibi vatandaşlarımızın da çok büyük katkısı var. Az önce İmamuşağı'nda bir dar bölgeye, yolun oldukça dar bir bölgesine arkadaşlarımıza girdik. Orada orman yangınının evlere sıçramaması için holderlerle, yani ilaçlama makinalarıyla ve bizim itfaiye aracıyla beraber vatandaşların yangını yerleşim yerlerine sıçramaması için çalışma yaptıklarını gördük. Hep beraber vatandaş, kamu kurum ve kuruluşlarımızın, ilgili kurumlarımızın personelleriyle beraber umut ediyorum bu tehlikeyi de hep beraber bertaraf edeceğiz. Geçmiş olsun. Zarar gören yurttaşlarımıza özellikle geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Mutlaka biz de yerel yönetimler olarak valimizin koordinasyonunda olan bu çalışmalara var gücümüzle katkı veriyoruz. Geçmiş olsun.